Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin sıklıkla kanalımda sormuş olduğunuz elektrikli motosikletler nasıl yıkanır sorusunun cevabı bu videoda olacak. Ve evimizin önünde kendi imkanlarımızla, yani petrol ofislerine ya da yıkama yerlerine gitmeden elektrikli motosikletimizi en ucuz maliyette nasıl yıkarız sorusunun cevabı bu videonun içerisinde olacak. Yani şu anda gördüğünüz gibi motosikletlerimiz bayağı kirli durumda. Şöyle göstereyim yakından. Yani nereden baksanız bir aydır yıkamıyoruz biz motorları. Onun için bugün boş zamanımız da var. Hem detaylı güzel bir temizlik yapalım dedik motosikletlerimize. Hem de sizin için güzel bir içerik üretelim dedik. Motorlarımızı şöyle size gösterdikten sonra temizlik için kullanacağımız malzemeleri tanıtayım size. Her iki motor için de toplamda 10 litre su kullanacağım. 5 litresi köpük için, 5 litresi yıkaması için, durulaması için. Şöyle bir aparatımız var. Bunun nasıl kullanılacağını birazdan göstereceğim size. Şöyle A101'den almış olduğumuz cilalı şampuanımız var. Fırça detaylı araları temizlemek için. Scotch Brite'ın esprisini birazdan göstereceğim size. Ekipmanlarımız bunlar. Motosikletlerimizi gördünüz zaten. Şimdi su pompasının nasıl kullanıldığını, hangi aşamalardan geçirdikten sonra hem köpüklü hem de tazikli su attığını anlatacağım size. Evet, su pompasının nasıl kullanılacağını anlatıyorum size arkadaşlar şimdi. Bu su pompasını 60 liraya hırdavatçılardan almıştık. Üst tarafta bir pompa kısmı var bunun. Pompasını bu şekilde salladıktan sonra içerisine hava doluyor. Basınçla beraber mandalına bastıktan sonra basınçlı olarak su dışarı çıkıyor. Esprisi o, çalışma prensibi. Şimdi bunu nasıl köpüklü hizmet vermesi için kullanacağız? Şurada görmüş olduğunuz iki tane hortumdan ince olanının ön cephesine küçük bir tane delik deliyoruz. Delik hortumun diğer tarafına geçmeyecek. Sadece tek yüzünde kalacak şekilde deliğini hazırlayacağız. Ondan sonrasında ön tarafındaki bu su ayarlama yerinin içerisine bir tane Scotch Brite'dan bir parça keseceğiz. İçerisine cilalı şampuanımızı attığımız zaman aynen buraya. İçerisine cilalı şampuanı attığımızda bu oto yıkama yerlerindeki gibi köpük halinde dağınık şekilde versin diye, su gibi akıp gitmesin diye bu işlemi yapacağız. Yani şu parçanın içerisine Scotch Brite'ı takmaz isek, yani burayı tıkamazsak köpüğün geçeceği şekilde su gibi akacaktır. Tıkama işlemini yaptıktan sonra oto yıkamalardaki gibi dağınık şekilde atacak.
Malzememizi bu şekilde ayarlayıp deliğin içerisine tıkıyoruz. Fazla kısmını keseceğiz. Tamamdır. Akabinde bu parçayı söktüğümüz şekilde toplayacağız. Bu işlemi yapmadan önce mutlaka su pompasının içerisinde o ince göstermiş olduğum hortuma bir tane karşı tarafına geçmeyecek şekilde bir tane delik delinmesi gerekiyor ki su pompasını köpükleme aracı olarak da kullanabilelim. İlk parça zaten şeyin ayarı. Scotch Brite'ı takmak için şu ucundaki yerde
Tazyik atsın falan.
tazyiğini ayarlamak için, yani dağınık, dar şekilde açacak şekilde. Ondan sonrasında mekanizmamız bu şekilde. Öncelikle motosikletleri bir durulayalım dedik, yani üzerindeki çamuru biraz akıtalım dedik. Su pompası bu şekilde çalışıyor. İçerisine 2 litre kadar su doldurduk şu anda. Bir bakalım makinenin içerisinde ucunda Scotch Brite varken nasıl çalışacak diye.
Tazyik de atmaz ama şey yapınca.
Şu anda tazikli atmıyor. Neden? Çünkü şu uç kısmındaki aparatı tıkamıştık köpük atması için. Şimdi onu çıkartacağız. Tamam, köpük de bayağı işe yarayacak gibi. Tamam, ucundakini sökelim ha. Ucundakini şimdi sökeceğiz, taktığımız aparatı. Ondan sonra önce şu çamurları bir akıtacağız. Yani toplamda 10 litre suyla önce çamurunu akıtacağız, sonra köpüğünü akıtacağız, sonra yıkayacağız. Bir deneyelim bakalım 10 litre suyla nasıl bir temizlik olacak. Scotch Brite'i çıkarttık galiba.
Daha çıkalım.
Daha çıkmadı mı? Tamam. Tamam, malzemeyi çıkarttık şimdilik. Hop. İlk başta yaptığımız işlemi tam tersini yaptık. Yani suyu tazikli atmadığı için şu anda taktığımız Scotch Brite'i yerinden söktük. Tekrar su pompasını topluyoruz. Aynen, su pompasının çalışma prensibi bu şekilde. Bu şekilde iş gördüreceğiz. İyi ya, oo. Ne kadar pompalarsan o kadar basınçla atıyor suyu.
Yani malum petrollerde araç yıkamanın maliyeti 4 lira köpük, 4 lira su oldu şu an bizim bulunduğumuz yerde. O yüzden böyle bir su pompası almıştık daha öncesinde. Kullanırız bu işlerde diye. Ara ara kullanıyorduk zaten. Evden suyumuzu getiriyoruz. Bir tane de 10 liraya köpük aldık, cila. Bu şekilde bir yıkama işlemi yapacağız. Yani bayağı kirliymiş be. Çamur işlemiş resmen. Köpürttükten sonra da bir sürtelim ha. Fırçayla ya da bezle. Şu şey var ya, tofaşçılar yapıyor ya. Eliyle okşaya okşaya yıkıyor ya arabayı. Aynı onun gibi yapalım biz de. Yani evinin bahçesinde, yani aracını yıkayacağın yerde çeşme ya da vesaire gibi bir sistem yoksa böyle bir su pompası işini görecektir.
Biraz nem olsun.
Hı hı. Biraz çamuru yumuşasın. Ondan sonra bir tur daha elden geçirelim. 2 litreyle, hatta 1 litre değil mi? Yarısını kullanmıştır anca.
Aynen.
1 litreyle komple elden geçti şu anda. Yani durulama, yani ilk temizlik çamuru akması için suyu atmış olduk 1 litreyle. Bu şeylerden de bahsedelim ama bu soruyorlar ya, lastik basınçları kaç PSI olacak vesaire gibisinden soruyorlar. Onları da cevaplamış olalım. Bizim yorumların altına yazıyor bazı arkadaşlar. Ben motosikleti aldığımda kullanma kılavuzu vermemişlerdi ama RKS'nin yetkili servisin, yani yetkili bayinin sitesinde kullanma kılavuzu vardı. Oradan bakmıştım, 30 PSI olacak şeklinde bir ibare vardı lastik basınçlarının. Ben ara ara kontrol ediyorum. Havası eksildiğinde 30 PSI olarak ayarlıyorum lastik basınçlarını. Bunu da hatırlatmış olalım buradan.
Beyaz motosikleti de aynı şekilde önce çamurunu indiriyoruz. Yani videonun başında demiştim ya, her motor için 10 litre su diye düşünmüştük. Motosikletler çok kirli. Herhalde 5 köpük 5 litrede arındırma suyu yetmeyecek galiba. Herhalde her motor için 15 litre 20 litre bir su kullanacağız gibi. Hazır denk gelmişken şu plaka olayına da değinelim. Motosikletler, bizim motosikletlerimiz yani RKS MT3 Pro motosikletlerimiz 0,250 yani 250 kV'nın üzerinde olmasından dolayı 2911 sayılı Karayolları Trafik Yönetmeliği kapsamında plaka zorunluluğu var. Yani tescil yaptırmanız gerekiyor. Aynı zamanda en az M sınıfı ve B sınıfı ehliyete ihtiyacınız var. Moped ve mopediniz yoksa araba ehliyetine, araba ehliyeti yoksa moped ehliyetine ihtiyacınız var. Hani aracımı ben motosikleti aldım, köyde kullanırım. Benim için sorun yok. Beni zaten kimse durdurmuyor. Benim trafik yönünden işte kolluk kuvvetiyle hiçbir işim yok dersen, köyde yaşıyorsan sıkıntı yok. Alırsın motorunu, binersin. Eyvallah. Ama bir gün uygulama noktasında bir kolluk kuvvetine denk gelirsin. O zaman işte tescilsiz araç kullanmaktan malum 2023'te %123 bir zam gelecek bu işlere. Bayağı iyi bir ceza yazmış olurlar. Bayağı çamuru sarkmaya başladı. Yumuşadı en azından. Bir tur daha geçeriz şimdi. Tertemiz. Ondan sonra devam. Yani şunu <laughs> yorum olarak yazacaksınızdır muhtemelen. İşte o kadar basınçlı suyla ne kadar yıkayabilir ki falan filan gibisinden çamurlar bile düşmüyor diyeceksiniz ama zaten hani süngerle, fırçayla, işte bezle sileceğimiz için ondan sonra durulayacağımızdan yani bu şekilde yıkamayı uygun gördük. Petrole götürüp biz de bilirdik 4 lira atıp tazikli suyu basıp yıkamasını ama sonuçta elektrikli motor, birçok kullanıcı gibi biz de riske girmeyelim dedik. O yüzden böyle bir sistem geliştirdik. Bu şekilde motosikletin yıkamasını yapıyoruz.
Bir de normalde su pompası bayağı basınçlı su vuruyor aslında ama köpük atması için, yani sistemin köpük oluşturabilmesi için içindeki hortumun bir tanesini deldiğimiz için, küçük bir deliği olduğu için ilk aldığımızdaki gibi şiddetli su vurmuyor. Onu da belirteyim, yani makine normalde iyi tazikli su vuruyor, basınçlı su vuruyor.
Az önce yaptık ya zaten.
Şimdi köpükleme işlemi için, yani cilalı köpük atacağımız sistemi oluşturuyoruz su pompasına. Şu şekilde bir tane Scotch Brite tıkayacağız ki su gibi akmasın köpüğümüz, yani cilamız. Makine hazır. A101'den 10 TL'ye almış olduğumuz aktüel ürünü bu. Daha önce bir kullandık, gayet başarılıydı. İşte hani yemek tarifi gibi olmasın ama bir çay kaşığı gibi atmadık. Bayağı attık yani, içine döktük. Suyumuzu ilave ediyoruz. Ondan sonra pompanın ağzını kapatıp biraz pompalayacağız. Yanına köpürtmeye başlayacağız. Şöyle bir sistemimiz var. Makine güzel, iş yapar. Yani bu şekilde köpürtme işlemini yapıp yani evin önünde su pompasıyla bence gayet başarılı bir köpükleme işlemi oldu. Piril ya da şampuan atsak daha mı çok köpürür acaba? Deneyelim daha sonra bir tur daha ondan çevirelim mi? Piril ya da şampuan atıp Head and Shoulders falan mı? Acayip bir şey atalım. Bence gayet iyi gidiyor ya. Fırçayla okşayıvereyim ha. <clears throat> Oho, böyle daha iyi oldu. <laughs> Yapıyoruz bu sporu da ya. Nazik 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 nazik. Şu aralara da girelim. Oy. Ne oldu? Ha, kontak kapandı. Kontak açıkmış. Ben köpürteyim. Fırçalayayım. Camdan sanki sarı su akıyor gibi. Ha, şu şey var ya. Böyle Instagram'da falan çıkıyor. Böyle köpük sıkıyorlar da. Bir şey iniyor öyle sapsarı su. Öyle değil mi? Değil mi?
Yani temizlediğine dair.
Cila mı işe yarıyor artık? O şeyden de aynı kilometrenin olduğu yerdeki camdan da böyle sarı sarı su akıyor. Şu kontak tarafı var ya, böyle acayip kirliydi ya. Orayı da pis ya. Gündüz ledi arızalı diyor bazı arkadaşlar. Nasıl arıza yaptırdılar acaba ya da nasıl arızalandı? Şu arada kontağın yanında duran sistem. Onu da bir bakalım çaresine. Gerçi daha önce bir video paylaşmıştım onunla ilgili. Hani arızalıysa çok basit bir sistem zaten. Toparlanabilir hemen. Soketten ibaret.
Şu kediler var ya, kediler. Uf. Bugün sabah bir baktım. Bir sürü pati izi var motorun üzerinde. Şimdi bir de duruladık mı? Motosikletin üzerinde 90, 80, 12 ebatlarında lastik var. Bu lastiği kış şartlarında çok kaydından hepimiz şikayetçiyiz. Bunu değiştirdiğiniz zaman şu akü muhafazasına sürtecektir muhtemelen. Bunu çekişlerseniz ya da biraz böyle içeri doğru bir işlem yaparsanız kurtarır. Onu da buradan dipnot olarak belirtmiş olalım. Şuraya bir tane parça koyacağım ya bak. Şuraya tak diye vuruyor ya. Mesela motoru ayaktan indirirken bir kaldırıyor beni. Tak diye vuruyor. Şuraya bir tane böyle bir parça koyacağım. O tak diye vurma sesini keseceğim. Plastik bir şey takacağım oraya da. Uzun zamandır yıkamamıştım motoru var ya. Ay. İyi oldu. Yine temizlendi bayağı. Şöyle jantları da temizleyeyim. Oh. Tamam. Köpüğü kurumadan hemen bir şunu sökeyim. Bunu üstüne döküyorum ya. Boca ediyorum.
Elektrikli motosiklet nasıl yıkanır? Aha da böyle yıkanır. <laughs> Tamamen yıkayayım bunun için acaba ya?
Biraz daha yıkasan iyi olur.
Biraz daha, biraz daha köpüğünü indireyim ben.
Ucunda kaparatı sökelim.
Aa Scotch Brite alacaktık.
Önce sarı yeri söksen daha iyi olur. Sökülüyorsa tamam. İleri doğru kalktır bana.
Şöyle geri. Hop.
Aha, aynen.
Şimdi aynı sıralamayla geri. Bir
Lastik.
contasını atıyoruz.
İleri doğru ittir lastiği. Ki akıtmıyorsun daha sonra.
Tamam. Şunu takıyorum.
Aha, aynen. Sonra burayı oraya takıyorsun. Orayı bir güzel sıktıktan sonra. Tamam.
Şu taze ayarlama. Scotch Brite'ım şöyle küçücük bir parça. İşte aradaki fark şimdi daha net görmüş olacağınız. Şu kapalı. Şu an kapandı galiba. Nasıl yapalım? Şöyle ya.
Aynen. Hafif tazik şekilde. Sürekli olarak pompalarsan daha tazikli olursun.
Şunu cebime koyayım mı? Yine lazım olacak.
Biraz daha şey yapsın.
Biraz daha kısalım.
Bas. Şekilde olur.
Hı. Şöyle koyayım da. Klasik motor yukarıdan, yani araçların hepsi yukarıdan aşağı yıkandığına göre biz de aynı şekilde yukarıdan aşağı indirelim suyunu. Su pompasıyla motor nasıl yıkanır? Bu çok güzel oldu ya. <clears throat> Yani ortalama herhalde bir yarım saat 20 dakika sürmemiştir ha yıkamamız.
Hemen hemen o civarlarda süre oldu.
Anca yani. Köpüğünü indirdikten sonra bir de duruladık mı şöyle bezle. Paspas alaydım ya. Bayağı da köpük olmuş ha.
Yani 2 litreyle hemen hemen çoğunu aktardık ha şeyini. Köpüğünü neredeyse çoğu indi.
Evet.
Güzel güzel. Üzerindeki çamur da gitti. Ne kadar çok içinde hava varsa o kadar çok basınçlı su veriyor işte.
Güzel bir şey olmuş ya.
Ha, sistem çok başarılı ya. Araba bile yıkıyoruz ya bundan. Koca station wagon araba yıkıyoruz.
Gece nasıl yapacak?
Aha. Şimdi ön tarafına geçeceğim. Şuradan ön tarafına indireyim de ben.
Genç olsam alırım bir tane.
Evet dostlar, motosikletlerin yıkama işlemlerinin sonuna geldik. Her iki motosikleti de toplamda her motosiklet için ayrı ayrı, yani aslında şöyle, benim motosikletim yani gri için 15 litre, beyaz için 10 litre,
12, 12 o civarda.
10-12 litre kullandık. Suyla ve su pompasıyla yıkamasını yaptık. Şu anda motosikletler bu şekilde. Video başlarken zaten kirli halini çekmiştik. Bayağı kirli durumdaydım her iki motosiklette. Özellikle benimki çok kirliydi. Bayağı bir çamur yapışmış durumdaydı. Yıkadık. Yani köpükledik, yıkadık, duruladık, suyu sarktı. Ondan sonra da fiber bezle bir leke yapmasın diye, su lekesi kalmasın diye siliverdik. Şu anda bayiye koy sat. Üf.
Beyazın naylon üstünde.
<laughs> Beyazın naylonu üzerinde daha. Hayır, şaka yapmıyoruz yani. Beyaz olan 3000 kilometrede ama hala farlardaki jelatinleri duruyor. <laughs> Şuradakiler de duruyor. Sökmeye kıyamadık yani. Kırmızı olan şu an burada değil ama kırmızı motorda bir ara şey yaparız, tekrardan videolarda yer veririz ona da.
Kanalımızda RKS MT3 ile ilgili birçok video var. Yani birebir kullanıcısı olarak birçok içerik üretiyoruz. Hem yorumlardan gelen talepler doğrultusunda hem de eksik gördüğümüz hususları belirtmek amacıyla birçok güzel içerik çekiyoruz. Kanalımızı takipte kalın, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere.